Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir duyuru yapacağım. Ee, kanalıma abone olanlar adamdır ve bir de like atanlar adamdır, kraldır. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve like atarsanız bu videoya tam tamına üç yüz like bekliyorum. Ee, adamdır arkadaşlar. Hadi bakalım videoya geçebiliriz.
Selamun aleyküm yeni bir videodan. Öncelikle videomuza başlayacağız. Evet, önce şuraya hazırlayalım. Her şeyi hazırlayalım, ondan sonra gelelim. Alttan üstten şeritler çekiyorum ve buraya bir mafya müziği şöyle. Ee, biraz uzun yapacağım orayı. O sahneleri keseriz orada. Birazcık daha mı yakınlaşsam lan şöyle. Tamam. Evet. Burada biraz uzatıyoruz. Orada e, müziğe göre yaparız artık. Şöyle. Lan ben bunu niye koydum? Ha. Şöyle gelelim gelelim. Nereden alacaktık başka? Buradan mı alsak? Bu da bir de buradan alalım. Şöyle. Ama bunu böyle herhalde koymam ben. Şöyle. Tamamdır. Buraları koyarız.
Doktor bey, ananı baştan. Doktor bey, doktor bey. Ee, Mustafa, Allah belanı versin, dur ya. üç. Bu, e, baştan yapalım burayı. üç, iki, bir. Doktor bey, doktor bey. Ee, Mustafa, o E dediğin yeri keserim. Mustafa komiser iyi mi?
Merak etmeyin, sadece kırıklar oluşmuş. Ee, kırıklar oluşmuş ne ya Ahmet?
Hadi baştan. üç, şöyle. üç, iki, bir. Doktor bey, doktor bey, Mustafa komiser iyi mi?
İyi, Allah belanı. Ya baştan ya, Allah Allah.
Şimdi burada e, Tepegöz e, Granny'nin kocasını yiyecek. E, ismini bilmiyorum ama. Evet hadi ye. Evet. Hayır olamaz, o ne? Oo, aa dostum. Allah belanı versin, yanlış oldu. Lan nereye gidiyorsun? Dur ya, baştan alalım bu sahneyi bence. Baştan mı alsak? Tamam, burayı baştan alalım.
Mustafa komiser, Mustafa komiser. Neyse tamam. üç, iki, bir. Şimdi başlıyorum o zaman. Keselim buraları, tamam mı? Tamam. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam. Şimdi üç, iki, bir. Mustafa komiser, fakir ve ee, ebenin Ahmet. Mustafa komiser, fakir ve Burak kaçırıldı. Allah bela, baştan tamamdır. Yanlış dedim. Ee, Mustafa komiser, fakir ve Burak kaçırıldı, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Allah be, bilmiyorum mu diyecektik orada. Yanlış oldu bence ya. iki, bir. Mustafa komiser, fakir ve Burak kaçırıldı. Herkese haber verelim.
Tamam Ahmet.
Böyle miydi lan? Evet evet. Böyle mi yapacaktık? Bence evet yani.
Le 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 le. Mustafa Komiser ağzına s**eyim ha. Şimdi bu üçüncü bölüm herhalde, evet. Üçüncü bölümde de ee, Fakir ve Burak YouTuber oluyor. Evet, şimdi bakalım güzel yapabilecek miyiz bu sahneyi?
Ee, oyun açıyorum kardeşim. Baştan.
Burada şimdi e, oyun oynayalım falan diyecekler. Hani hemen başlayalım.
Kardeşim ne oyunu açayım? Baştan. Bekle şöyle yapayım. üç, iki, bir. Kardeşim ne oyunu açayım? Böyleydi değil mi? Evet. Bilmiyorum, G T A beş falan aç. Baştan ya. Dur. Tam yerimi hizalayamadım. Oyun dondu. üç, iki, bir. Kardeşim G T A beş oyunu aç. Baştan. Kardeşim G T A beş oyunu aç. Tamam, bunu koyalım. Bu güzel oldu. Herhalde evet ya, güzel oldu bu. Tamam. Baştan. Tamam. Baştan ya. Tamam. Eee, ebenin gene ama tamam hadi. üç, iki, bir. Ya da dur dur dur. Baştan. Ya da dur dur dur. Baştan lan. Ya da dur dur. Eee, ebenin lan.
Şimdi bu sahnede de e, Kızılderililer bunları yiyormuş gibi olacak. Şimdi evet. Önce şöyle gördüğümüz gibi Kızılderilimiz var, böyle geliyor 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 geliyor. Bunlara bakıyor. Diyor ki anladı falan diyor ama böyle yok oluyor. Orada göstermeyeyim yok olduğunu. Yardım edin. Tamam tamam. E, hemen e, başlayalım kayda. E, üç, iki, bir. Dur, olmadı.
Siz var orada kalmak, beni anladı, anladı. Tamamdır. Yanlış açıdan mı çektim acaba lan? Evet. Böyle bunu...
Bunlar pişiyor şimdi, bunların sahnelerini çekeceğim şöyle. Girelim şuraya.
Hayır, biz buradan çıkacağız. Bizi anladın mı? Baştan. Oraya bakması lazım ya. Hı, tamam. Biz buradan çıkacağız, çıkacağız ee, baştan. Biz buradan çıkacağız. Bizi anladın mı? Bana bak lan. Ya bunları bana...
Buna bakmasını nasıl sağlıyorduk ya? N P C N'de mi geliyorduk? Dur şunu şöyle ha.
Siz ama baştan. Baştan. Ee, siz kimsiniz de bize artistlik taslıyorsunuz? Baştan ya. Sen kimsin de bize artistlik taslıyorsun Lu? Baştan.
Şimdi bunların kızılderili e, şeflerin şeyini çekeceğiz ondan sonra ikisini. Şimdi şöyle yapalım. Dur bir saniye. Dur ya da böyle olmadı. Birazcık çok hareketli oldu. Şöyle yapacağız aynen. Dur şöyle.
Siz pardon e, baştan üç, iki, bir. Siz va bunları kaçırmamak baştan ya. Siz va bunları kaçırmayacak e, baştan. Siz bunları ka- siz va bunları kaçırmamak baştan. Siz va bunları kaçırmamak. Kaçırırsanız o şaşırdığım yeri e, keselim. Kaçırırsanız ben sizi öldürmek. Şimdi tamam. Şeflerin şeyini yaptı.
Tamam sıra.
Anla pardon. Ee, baştan an, baştan anlaşıldı şef. Şöyle bunu da şöyle bunu da yapalım.
Anlaşıldı. Pardon. Anla. Of. Ne diyece ne diyecektim? Anlaşıldı şef. Anlaşıldı şef.
Sıra burada e, Shrek'in sahnesini çekeceğiz. E, Shrek buradan geliyor. Beni unuttunuz lo diyerek geliyor. Şöyle üç.
Bekle, gelecek mi? Şöyle yapalım. Beni unut, pardon baştan. Beni unuttunuz lo, beni baştan ya. Beni unuttunuz lo, beni beni. Tamam. Bu oldu. Şimdi böyle içeri girecek bu. Oralarda yaparız artık bir şeyler. Bakarız. üç, iki, bir. Şimdi burada da e, çiftçiyi öldürme sahnesi. Kızılderili buradan geliyor, çiftçiyi öldürüyor. Tamam. Hadi başlıyorum. üç, iki, bir. Oh ne güzel baştan. Oh ne güzel tarlam baştan. Oh ne güzel tarlam var ya. Oh, çok baştan o yeri. Oh ne güzel tarlam var ya. Çok güzel ya. Çok güzel. Hı, o ne?
Gel buraya. Pardon ya baştan.
Oh ne güzel. Pa- baştan ya of of. Yapamıyorum abi, nasıl yapacağız bunu? üç, iki, bir. E, ne güzel tarlam var ya. Oh mis gibi mis. Baştan öyle demeyecektik.
Ağlama yavrum ağlama. Üç gün kaldı bayrama.
Bağırma lan milletin içinde!
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e.